Evet arkadaşlar, bugün Sapanca'nın Soğucak Yaylası'na geldim. Sapanca şehir merkezinden e, zirveye doğru yaklaşık bir buçuk saatlik e, araba yoluyla, yani senin anlayacağın off-road, A T V, motosiklet tabir ettiğimiz bozuk satı yolla buraya çıkabildik. Yaklaşık otuz kilometre. Görüntü, manzara müthiş. Müthiş. yirmi Ağustos iki bin yirmi üç günlerden pazar. Daha çıkışlar yeni başladı. Şöyle güzel bir yerdeyiz. Hemen zirvedeyiz. Zirvenin arkası, şöyle dağın arkası Pamukova. Ee, şöyle arka taraf Kayınçam ormanların arkası İzmit, Kartepe. Öyle bir hakim noktadayız. Güzel bir yayla. Soğucak Yaylası. Genelde kayın ağaçları, kayın ormanları arasında çamlar. İşte sarı çam var, köknar var, kara çam var. Aşağıda sıcaklık otuz üç derece, burası on dokuz derece. Çok güzel. Bu yayla Sapanca'ya bağlı. Soğucak Yaylası. İstanbul'dan gelecek olan arkadaşlarımız için Sapanca otoban çıkışından, ilk çıkışından çıksın şehir merkezine geldiklerinde zaten üç tane çıkışı var. Her yerde Soğucak Yaylası diye yazıyor. Ben şöyle bir binek bir araçla geldim. Yavaş yavaş çıkabilirsiniz. Yol bozuk. Yine de çıkılabiliyor. Gelmeye, görmeye, piknik yapmaya, hatta hatta çadır kurup kalmaya değer. Karşı tane, karşıda karavanlar gördüm. İki tane minik karavanlar. Şu ağacın altında çadır kurmuş. Var, kamp yapmışlar. Güzel bir yer. Su sıkıntısı yok. Su bol arkadaşlar. Soğucak Yaylası. Gördüğünüz gibi mükemmel bir yer.